Merhaba.
Herkese merhaba, ben Rüstem, Rus Kültür Merkezi'nde çalışıyorum. Biz Rusya Büyükelçiliğine bağlıyız ve bugün Travel Expo.
Rus evi yerinizde burası mı?
Evet, tabii ki.
Güzel, ilerleyelim hemen.
Biz zaten Türkiye'de, Ankara'da oluyoruz. Bizim kendi merkezimiz var. Burada Rus kültürünü tanıtıyoruz. Herkese sonra ne yapıyoruz? Konserler, etkinlikler, Rusya hakkında tüm şeyleri yapıyoruz. Bir de
Bayağı ilgi var standa, bakıyorum da.
evet, bir de öğrenciler için özellikle burslar veriyoruz. Ücretsiz lisans, yüksek lisans, uzmanlık, doktora, dil kursları yapabilirler.
Ne veriyorsunuz diploma gibi?
Biz şu an takvimler veriyoruz.
Takvim mi?
Evet, burada mesela Çehov, Tolstoy, Pushkin de var. Bunları ücretsiz katılımcılara veriyoruz. Bu yüzden bize gelin, katılın.
Bu şekilde. İlgi nasıl? Ne soruyor başka ziyaretçiler?
Başkent ziyaretçiler özellikle vize hakkında soruyorlar. Çünkü Moskova'ya gitmek istiyorlar ve onun için vize gerekiyor tabii ki.
Evet, bir de şurada geleneksel kıyafetleriniz var. Arkadaşlar bakın, matruşka, Rusya deyince akla matruşkasız olmaz.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Aynen, aynen tabii ki.
Güzel. Burada neler varmış hemen gösterelim.
Burada da bizim Hacı Bayram Üniversitesi ile yeni projemiz çıkmış. Burada biz Rus kültürünün, evet.
Kart müzik, tebrik kartları var. Evet. Bu nedir?
Evet. Bu Moskova bizim başkentimiz. Onunla alakalı bir şey.
Önleri gösteriyorsunuz. Burada geleneksel kıyafetler var. Hemen şöyle gösterelim.
Aynen.
Gayet güzel ve renkli. Hala böyle kıyafet giyen var mı?
Nasıl?
Böyle kıyafet giyen var mı orada hala?
Zaten sadece etkinliklerde giyebiliriz.
Ha, özel günlerde geliyor.
Burada bakabilirsiniz, evet.
Bu nedir?
Bu samavar.
Semaver.
Evet.
Bizdeki semaverden mi?
Hayır.
Türk iş semaver.
Bizim semaver gerçek.
Bu şekilde.
Evet, öyle.
Sizde de çay içme kültürü var mı bizdeki gibi?
Tabii ki, tabii ki çok çay içiyoruz.
Çok mu? Sizde biraz daha vodka falan gibi biliyorum da ben o yüzden.
Vodka, vodka, vodka da var, evet.
<laughs> Bu ama artık nostalji gibi olmuş. Başka ne soruyor ziyaretçiler sizlere?
Zaten Dostoyevski hakkında soruyorlar. Çünkü herkesin en sevdiği yazarı Dostoyevski.
Aha. Ve en bilineni.
Evet, tabii ki. Başka ne soruyorlar? Bu kadar bence. Bizim şöyle ziyaretçilerimiz takvimleri alıyorlar. Bayrakları veriyoruz.
Peki.
Siz de alın isterseniz.
Teşekkür ederiz diyoruz. Gezmeye devam ediyoruz.
Tamam, teşekkürler.